Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mor lahana salatası paylaşmak istiyorum. Salata yapmak için gereken malzemelerimiz bunlar. bir buçuk kilo kadar lahana alıyoruz. iki adet havuç, üç dört diş sarımsak, bir iki adet kırmızı acı kuru biber, tohumları içinden çıkarıyoruz. bir yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı tuz. yüz gram sıvı yağ cezve içinde koydum, ısıtacağım. bir tatlı kaşığı kişniş ve suda erimiş limon tozu. Bu kadar. Hadi o zaman bu inanılmaz lezzetli salatayı yapalım. İlk önce lahanayı kesiyoruz. Küp küp keseceğim. Şöyle bir, bir buçuk santim kalınlığında olacak. Ben hemen bir kaba aktarmak istiyorum. Büyük bir kap alacağım. Sonraki işlem kolay olsun diye. Evet. Şimdi, şimdi böyle bir rendeden, e, uzun uzun havuç kesiyorum. Bakın ne kadar güzel oluyor.
Havuçumuzu doğradık ve leğenin içine aktarıyoruz. Lahana yanına şeker ve tuzu ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Şöyle birbirinden ayrılalım da sosu içine iyice işlesin sonra. Lahanayı güzelce karıştırıyoruz ve sebzenin suyu salsın diye on beş dakika kadar bekletiyoruz. O arada sarımsağımızı ve biberimizi ufalayalım. Biberden çıkardık, çıkaralım. Evet, on beş dakika geçti. Şimdi tam zamanı sıvı yağ koyuyoruz ateşe ve ısıtmaya bırakıyoruz. Lahanamın suyu saldı. Sıkarak başka bir kaba aktarıyoruz.
Üzerine kişniş, biber. Evet, kaynamış olan sıvı yağımızı üzerinde yavaşça döküyoruz.
Ve karıştırıyoruz.
Eritmiş olduğumuz limon tozu döküyoruz. İsterseniz tadından bakarak dökebilirsiniz. Fazla veya eksik gelmesin. Karıştırıyoruz. Ve sarımsağı döküyoruz. Bakın şimdiden görüntü ne kadar lezzetli. Bir de bekleyince çok daha lezzetli olacak. İnanılmaz bir lezzet bu. Kişniş çok e, değişik bir tat bırakıyor. Eğer videomu beğendiyseniz bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.